Konya'da Belediye Başkanı Partisinden istifa etti. Alınan son dakika bilgisine göre Konya'nın Doğanhisar ilçesi Yeniden Refah Partisi Belediye Başkan Adayı Ali Öztoklu ile Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı Savaş Özdemir, otuz bir Mart'ta kıyasıya mücadele etmiş ve Öztoklu yüz doksan oy farkıyla belediye başkanlığını kazanmıştı. Öztoklu yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Sizlerin desteğiyle Yeniden Refah Partisi'nden Doğanhisar Belediye Başkanı olarak seçildiğim otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde elde ettiğimiz başarının ardından almış olduğum önemli bir kararı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugünden itibaren belediye başkanlık görevime, bağımsız belediye başkanı olarak devam etme kararı almış bulunmaktayım. Bu kararı almamın en önemli sebebi ise, Doğanhisar'ımızın kalkınması ve refahı için çıktığım bu yolda, bağımsız bir belediye başkanı olarak daha etkili ve geniş kapsamlı projeleri hayata geçirebileceğime inanıyor olmamdır. Bu sebeple Yeniden Refah Partisi'nden istifa ettiğimi ve yoluma bağımsız belediye başkanı olarak devam edeceğimi siz değerli hemşehrilerime ve kamuoyuna saygılarımla arz ediyor, destek ve dualarınızı bekliyorum dedi.